Dönüşebilir mi ara sıra?
Pardon. Merhaba arkadaşlar, ben Defne. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Yanımda kardeşim. Evet. Çılgın öğretmenden kaçış.
Gel.
Fırlattı. Aksel bekle.
Abla gel.
Tamam, geliyorum.
Buradan geçeceksin.
Evet.
Pembeye bastım, geç. Geç abla.
Aa, düştüm.
Seni pembede bekliyorum.
Dakika bir gol bir.
Evet. Heh, geç pembeden. Açtım. Parkur zaten easy peasy.
Aksel şimdi sen nasıl ha.
Yeşile bas.
Bastım.
Bastılar.
Evet.
Geldim. Heh, burada bizi iple bağlıyorlar.
Ah.
Aa, seni başka adamla bağladılar. Öl, öl çabuk.
Ah, tamam.
Öl.
Evet.
Bir adam var.
Hayır.
Başka adamla bağlayacaklar. Geç. Geç oraya. Gel buraya.
Tamam.
Gel yanıma.
Ah, ah, öldüm.
Nasıl öldün?
Zıplayayım derken öldüm.
Geç. Çabuk.
Tamam.
Gel yanıma. Gel.
Oyun algılamıyor ki.
Ben yapayım mı sana?
Hayır.
Gel. O tarafa değil. O, abla o tarafa, o taraf.
Aksel benimle birlikte zıpla. Tamam mı?
Hayır.
3, 2, 1. Zıpla.
Geldim. Sen geç.
Ah, zıpladım.
İlk sen yap.
Aksel neden gelmiyorsun?
Ben de orada gösteriyor. Neyse geldim.
Evet.
Geldik.
Hoppa. Öldüm mü? Oh. Evet.
İlerle.
Geliyoruz.
Öldüm. Kafam değdi.
Aksel.
İnşallah o bug vardır. İnşallah vardır.
Yok.
Yokmuş. Öf. Gel. Sonunda boss vardı oyunun.
Ha, okey.
Gel.
Ah, öldüm. Bunda bayağı zorlanacağımızı hiç düşünmemiştim.
Bak. Gel. Seninki biraz kötü oynuyor da.
Zıpla.
Telefonun sorunu.
Şimdi ah. Ya bu sefer basmayı unuttum.
Tamam. Bak sonundaki boss da ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne?
O ayıcık çağırıyor, şeker ayıcık. Sen o ayıcıkları peşine takıp onlardan kaçacaksın. Ben onu füzeyle öldüreceğim. Ben de boss'u füzeyle keseceğim işte.
Tam tersini yapsak.
Zorlanabilirsin.
Tamam.
Neredesin?
Buradayım.
Gel. Zıpla.
Zıpladım.
Ben de. Şu an sadece ipin görünüyor.
Eğer burada ölürsen Aksel.
Ne oldu?
Zıpla.
Zıpladım.
Evet.
Geldim. İpi çözdüler. Bak şimdi kaçış var.
Evet.
Öbür taraftan. Düğmeye bas.
Eh, eh.
Düğmeye basınca ölsen bile bir şey olmuyor.
Peşimde. Hayır.
Ben de alıyor. Bak ne yapacaksın söyleyeyim mi?
Tam koşuyorum.
Ben burada senin için kırmızı oldum. Sen mavi olacaksın. Oradan sonra ne olacak söyleyeyim mi? Hani buradan bak abla.
Geliyorum.
Bak sen mavi olacaksın ya.
Aksel geldim. Geldim. Gelemiyorum. Ha. Ha, anladım.
Abla bak bu yerde ne yapacaksın söyleyeyim mi?
Pardon.
Ben şimdi kırmızı oldum, sen mavi olacaksın. Orada duracağım, ben senin kafana atlayacağım. Sonra kırmızı var, ben duracağım, sen benim kafama atlayacaksın.
Anladım.
Öyle öyle ilerleyeceğiz. Bak burada ağlar.
La.
Bas.
Ba.
Bak buradayım. Gel. Ben kırmızıyım. Mavi ol. Mavi, mavi.
Maviyim.
Tamam. Git oraya zıpla. Öldüm. Bekle beni orada.
Tamam.
Gel. Kafama zıpla.
Öldüm.
Zaten sen mavi olduğun için oradan direkt yürüyerek gelsene.
Ah, öldüm.
Ben sana yapayım mı bu yeri?
Hayır. Hop. Tamam. Ah ya.
Yapayım mı?
<coughs> Hayır. Bir tane göz var. Bizi takip eden. Evet.
Evet, bizi takip ediyor.
Aksel. Sen sabit kalmadın.
Kalamadım. Tam ortasındayım.
Oldu.
Geldim. Hadi kafama geleceksin.
Ya.
Ben de öldüm. Orada mavi yap.
Mavi yaptım Aksel.
Hayır, ışığını çoğaltacağım. Kırmızı yaptım. Işığı çoğalt, daha iyi oynarsın.
Sel.
Karanlık diye oynayamıyorsun.
Yo, oynayabiliyorum gayet.
Tamam. Ama boss'a gelince aydınlık yap, daha iyi oynarsın. Gel. Dur. Tam gel. Ben hareket ettim, sen tutturamadın.
Oldu.
Hadi geç.
Her yerde göz var. Tırstım. <gasps> O kim?
Daha demin kaçtığımız öğretmen.
Ben onu çocuk zannettim be.
Gel.
Oh.
Oh.
Sonunda.
Koca burnuna bastım. Koca burnuna bastım. Gel. Burada
Evet. Hayır, istemiyorum.
bir kırmızı bak, bir kırmızı topu tutturacağım, bir mavi.
Ha,
Kolay. Hedefin üstüne tıkla sadece.
tamam.
Bana.
Topu al. Ha, topu al. Al. Aynen.
Dur, iki topu da aynı anda alabiliyor muyuz? Yok.
Aksel aynı anda yapalım mı?
Olur. Ben kırmızıyı seçtim.
3, 2, 1. Şimdi.
Açtık. Gel. Hızlıca gel.
5.
Zıpla. Ben burada. Sen geç.
Tamam.
Git. Git. Git.
Aa, açıldı mı hepsi? Aa,
Oy. Yanlış yaptım, özür dilerim.
önemli değil.
Ben sana bakıyordum. Geç.
Geçtim. Excel.
Geç.
Geçiyorum.
Geç. Adam basıyor. Geç. Ve geç. Şimdi bana yap. Adam tutuyor.
Ben de turuncuyu tuttum senin için.
Teşekkürler. Gel. Yapın şu park. Yap. O Robux'lu.
Eh. Aa. Tüh.
Zıplayacaktın. Sen nerede başladın? Dur.
Aa.
Ben basmıyordum ki.
Öldüm.
Gel.
Şimdi burası spor salonu mu?
Galiba. Neresi olduğunu bilmiyorum. Sen yap işte.
Çılgın bir okul. Çılgın bir öğretmen. Deli bir
Yapayım mı sana?
Deli bir müdür olmalı o zaman.
Müdürün ki okulda zaten öğretmen ve bizden başka hiç kimse yok ki.
Ne?
Müdürü yok. Okulun müdürü öğretmen.
Ne?
Çık.
O zaman nasıl öğretmen olabiliyor?
İşte ikisi de. Yap. Sarıya bak. Ha. Öldüm. Bekle beni sarıya basılı tutarak.
Tamam. Şu abi de
O zıplayamadım.
hop tek hop tek oynayalım.
Ya adam orada duruyor. Adama takılıp düşüyorum.
Hı. Ha.
Adam tuhaf bir şeyler yapıyor. Mor. Tamam. Gel. Burada ben devreye gideceğim.
Evet.
Abla geç.
Tamam.
Bitirdiniz mi?
Evet.
Tamam, şimdi bana yapacaksınız. Tamam, zıpla.
Geçtim. Geçemiyorum. Zıplasanıza. Zıpla. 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 Geldim.
Evet.
Geç. Ben kimle?
Nuk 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 nuk.
Ben kimle peki? Ben kimle? Yapacağım.
Nuk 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 nuk.
Reset çekip gelsene.
Öldüm zaten.
Gel. Bak demiştim ben sana. Geç.
Aha. Nuk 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 nuk.
Benim dediğim gibi yap.
Nükleer bomba zamanı.
Ayı. Git ayı.
Nuk nuk.
Ölüyor. Öldü.
Evet.
Kazandık. Uçağa bin.
Tamam.
Bindin mi? Bindin mi?
Nasıl biniliyor?
Şuna bas.
Kaç.
Kaçıyoruz. Geldik.
Bu oyunun başka bir sonu var mı?
Yok. Tek sonu bu.
Tamam.
Bak şurada dans ediyorsun.
Aa.
Burada da ben dans ediyorum. Bak mavi mavi yüksek zıplama. Mavi çok yükseğe zıplama. Sarı da hızlı koşma.
Ben şunu alacağım.
Ah! Aşağıya uçtum ve öldüm. Ama buradan doğdum. Dans edebilir miyim burada?
Bir saniye.
Burada dans edeceğim ben biraz. Kendi kafama çıkmayı deneyeceğim.
Ne oluyor? Ah, acıdı.
Aa, ölüyorum. Öldüm. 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 Dans edeceğim ben burada.
Evet.
Ediyorum.
Nerede?
Bak.
Şurada. Evet, Aksel'in güzel dansı için bir like atın. Evet arkadaşlar. Sonunda çılgın çocuk öğretmenden kaçtık. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.